Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yapıcı ve yıkıcı metotlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar arkadaşlar bu şekilde ya da gibi düşünülebilir. Bakın yukarıdakini ne yaptı? Solidity tanıdı, alttakini tanımadı. Bununla alakalı size genel bir bilgi vermek istedim. Programlama dillerinde ya da nesnel programlamada arkadaşlar yapıcı ve yıkıcı metotlar vardır. Yani yapıcı metotlardan arkadaşlar kastımız şudur. Kontratımız başladığı zaman yapıcı metotlardan olan constructor bir defaya mahsus çalışır. Bir de ne olur? Çıkarken çalışır. Destructor deriz biz buna. Fakat bu destructor arkadaşlar Solidity dilinde yok. Var ama farklı bir şekilde kullanımı var bunun. Ondan bahsedeceğim sizlere. Diğer dillerde construct ve destruct vardır arkadaşlar. Sınıfımız bir kere çalıştığında veya her defasında ne zaman çalışırsa sınıfımız ne zaman instance edilirse ne olur? Girişte yapıcı metodumuz, çıkışta yine yıkıcı metodumuz çalışır ve istediğimiz işlemleri yapar. Girerken deriz ki bir örnek veriyorum, middleware yazarız. Deriz ki kullanıcıyı kontrol et, login olmuş mu? Tamam, her şey güzel, işlemlerini yapmış kullanıcı ve kullanıcı çıkış yap butonuna bastığında da gerekli her şeyi ne bileyim cache, ön bellek, session'larını falan temizle diyebiliriz. Basit bir örnek vermeye çalışıyorum. Şimdi böyle olaylarımız var bizim. Doğal olarak Solidity'de böyle işlemiyor durumlar. Fakat benzeri bir durumda söz konusu. Constructor var sadece dediğimiz gibi Solidity'de. Solidity'de Constructor'lar arkadaşlar yazım düzeni budur. Herhangi bir isim almaz. Kendisi özel bir işlevdir, metottur arkadaşlar. Yani constructor dedikten sonra herhangi bir isim belirtmeyiz. Fakat şuraya örnek veriyorum. Payable diyebiliriz. Bazı olayları burada kullanabiliyoruz. Bunlar tabii ne olacak? Videolarda bunları göreceğiz. Burada constructor anlatmamın sebebi arkadaşlar bunun dikkatli kullanılması gereken bir metot olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer dillerde olduğu gibi her çağrıldığında nesnemiz ne oluyor? Yapıcı metodumuz çalışıyor. Fakat kontratlarda bu işler böyle yürümüyor arkadaşlar. Kontrat bir kez deploy ediliyor ve bir daha çağırma şansımız yok. Tekrar aynı kontratı deploy etme şansımız yok. Tek bir hakkımız var. Onu da deploy ederken constructor ne yapıyor? Bir defaya mahsus burada çalışıyor ve bir daha çağıramıyoruz arkadaşlar. Peki ne yapabiliriz biz bununla arkadaşlar? Durum değişkenlerimizin özelliklerini belirtebiliriz. Update işlemini yapabiliriz veya pardon ilk çalıştığında durum değişkenini belirtebiliriz.
Bunlarla alakalı işlemleri başlatabiliriz ve bunlar bizim tanımlamamıza bağlı olarak değiştirilebilir veya değiştirilemez değişkenler de olabilir arkadaşlar. Başka bununla alakalı ne aktarmak istiyorum size? Bir de Destructor'dan bahsedelim arkadaşlar. Destructor diğer dillerde sınıf çağrıldı, işlemler bitti ve çıkışta çalış anlamını taşırken yine Solidity dilinde şu şekilde bir yazımı vardır bunun. Bakayım self test. Heh, aynen. Bu şekilde bir yazımı var arkadaşlar bunun. Fakat bunun kullanımı biraz daha ilginç. Bunu da sonraki videoda görelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.